Korkularından nasıl kurtulursun? Her birimizin farklı konularda korkuları var. Belirsizlik korku yaratır diyoruz ama bununla birlikte daha birçok korkumuz var. Peki bu korkular herkese göre nasıl değişkenlik gösteriyor? Tabii ki boyutlarına göre. Bazılarımızın şu kadar korkusu var. Bazılarımızın bu kadar. Bazılarımızın bu kadar. Bazılarımızın bu kadar korkusu var. Belki bu boyutlar çok daha fazlası. Peki biz niçin korkuyoruz? Aşkta kaybetme korkusu, ayrılık korkusu, terk edilme korkusu, eleştiri, hastalık, yaşlanma, başaramam korkusu, işsizlik korkusu, yalnızlık korkusu ve daha birçok korku. Korkularımızın altında daha büyük korkular var. Örneğin yaşlanma korkusunda, yaşlandığımda bana kim bakacak korkusu, parasız kaldığında ben borçlarımı nasıl ödeyeceğim ve yaşamımı nasıl sürdüreceğim korkusu ve bütün korkuların altında yatan daha birçok neden bizi korkutur aslında. Korkularımızı büyüttükçe, onlara odaklandıkça korktuğumuz başımıza gelir. Neden? Çünkü neye odaklanırsak onu büyütürüz ve o büyüttüğümüz şey bizim gerçeğimiz olur. Çekim yasası devrededir. Ama sonra korktuğum başıma geldi durumu yaşamayın. O yüzden korkularınızı bir kenara bırakmak gerekiyor. Peki nasıl? Kendinize şu soruyu sorun. En kötü ne olur? Bu soruyu sorduktan sonra o en kötü senaryo belki aklınıza gelecek. Daha da büyüyecek. Fakat sonunda mutlaka bir çıkış yolu bulacaksınız, emin olun. Bununla birlikte korku çok düşük frekans verir bize ve bu korku frekansı bizi maalesef negatifliğe çeker ve biz hayatımızda sahip olmak istediğimiz her şey o kadar güzel bir frekanstadır, yüksek bir frekanstadır ki biz düşük frekansta olduğumuzda o yüksek frekansta olan hiçbir şeye ulaşamayız. O yüzden kendi frekansınızı yükseltmek için korkularınızı bertaraf etmelisiniz. Peki bu korku duygusu size geldiğinde ne yapmalısınız? Elbette ki korku yerine cesareti seçmelisiniz ve bununla ilgili bir teknik. Elinizi kalbinize götürün ve şunu söyleyin. Ben korkularım değilim. Ben korkularım değilim. Ben korkularım değilim. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Her şey yolunda.
Kendinizi sakinleştireceksiniz ve bilinçaltınıza aslında korkularınızın sizin olmadığınızı söylediğinizde orada yine bir rahatlama, bir benimseme ortaya çıkacak ve kanıtını da bulamayacağınız bir durum ortaya çıkacak. Bundan korkuyorum ama kanıtı ne? Kanıt yok. Korktuğunuz şeyin başınıza gelmesini istemiyorsanız lütfen korku yerine cesareti seçin.